Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir tarif buldum. Ee, o çatır çutur eden e, slime'lar var ya, onların tarifini buldum. Yorumlara yazacağım. Bakın şu şekilde. Şimdi size sertliğini göstereceğim. Ee, bir dakika. Şu şekilde. Bu şekilde. Şimdi bir bunu birazcık daha buzlukta bekleteceğim. Bakın. Birazcık daha buzlukta bekleteceğim. Üstünde birazcık kahverengi duruyor ama bu yanık değil, mum arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim bakın. Hemen koyayım, geliyorum. Arkadaşlar şimdi buzluktan çıkartacağım. Ee, panduflarım nasıl? <laughs> Şimdi buzluktan çıkartıyorum hemen. Çıkarttım arkadaşlar. Birazcık e, yanık duruyor üstünde. Şu şekilde gösteriyorum hemen. Şu şekilde bakın. E, şimdi sertliğini göstermek için şu bıçağımızı bakın. Bu şekilde. Yani bakın. Asmanı yapacağım şimdi. Tam netleşsin bakın. Bu şekilde. Arkadaşlar şimdi A S M R tarafına geçtik. E, mikrofonumu bulamadım.
Tadabilir miyim?
Arkadaşlar bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Neyle yaptığımı sorarsanız eğer yorumlarda sormanız yeterli. Yorum eğer bu beş like alırsa söyleyeceğim arkadaşlar. Hem slime'ın tarifini, slime'ı kendim yaptım. Hem slime'ın tarifini hem de üstünü nasıl katırlı kuturlu, yani nasıl o videolardaki gibi yapıp şekilde. Direkt kırıldı. Bu şekilde bakın. Slime'ı da kendim yaptım. Arkadaşlar yani öyle çok fazla yapışması yok slime'ın. Bu şekilde fazla tutup yavaş yavaş çekince şu şekilde oluyor. Ondan sonra düzeliyor zaten. Bakın. Aşırı güzel. Rengine zaten siz karar veriyorsunuz. Bu beş like olsun, slime'ın tarifini vereceğim size. Hem o üstündeki videolardaki gördüğümüzdeki gibi şeyleri de vereceğim. Bakın. Şimdi bunu slime'layayım biraz. Bakın. İyi izleyin. Bu şekilde. Kırıldı. Bakın. Aşırı güzel oldu arkadaşlar. Ben çok beğendim ve yumuşacık slime.
It's a bitch, it's a bitch, it's a bitch.
Size onu kullanmalı mı? Bunu sevdim. Bunu sevdim. Pembe kombinimi erkek versiyonunda Şimdi saçımı çıkaralım ve şapkamı da çıkaralım.
Şu şekilde. Arkadaşlar bu videoya eğer beş like gelirse slime'ın tarifini vereceğim. Abone olmayı unutmayın.
Değiştireceğim. Hepsi slime. Şimdi benim saçım siyah
Bakın şu şekilde.
Ee, hangi saçım olsa ben erkek versiyonu, erkeği olan versiyonunu tasarladığım için
Sese bakın şimdi. Şimdi şurada bir hemen baloncuk kadar. Gördünüz mü? Sese bakın şimdi. üç. Bekleyin.
güzel oldu. Şimdi de saçı takacağım. Ee, üstüne erkek olsaydı benim karakterim pembe uyumlu bir karakter yarattığım için böyle morlu pembeli bunu seçebilirim aslında.
Şimdi
Renkli.
şu şekilde. Bakın bakın. İyi izleyin. Sese bakın şimdi, bekleyin.
Şimdi bunun altını oluşturacağım. Ben altına böyle renk
Bayağı güzel ses veriyor. Aa bakın düştü. Bakın.
Yine
Şu şekilde slime'a ver, hiçbir zarar vermiyor bu arada. Bakın, hatta daha da yumuşak ve güzel yapıyor. Ben aşırı beğendim.
kötü olmadı bence. Erkek için altında
beş like istiyorum sadece. beş like olsun. Vallahi vereceğim tarifini. Hatta beraber de yapabiliriz.
bunu sevdim.
Aşırı güzel oldu. Ben çok beğendim. Hepinizi çok seviyorum. Ee, görüşmek üzere. Abone olmayı ve beş like atmayı unutmayın. Tarifi e, beraber videoda cevaplayarak vereceğim. Görüşmek üzere. Bay bay.